Selam gençler, kanalıma hoş geldiniz. Ben Murat Hoca. Evet arkadaşlar, bu dersimizde üç dört beş yayınlarının gerçel sayılar bölümünde ösym tarzı sorulara başlıyoruz. Hemen ilk testin birinci sorusundan başlayalım. Çıkma sınav sorusu başlıyor arkadaşlar. Şimdi A ile B birer doğal sayıymış. Böyle bir eşitlik vermiş. Demiş ki eşitliğinde üçgenlerden birinin yerine çıkarma koyacaksın, diğerinin yerine bölme koyacaksın. Buna göre A artı B nedir diye soruyor. E deneyin arkadaşlar. Mesela diyelim ki sen burada şu üçgenin yerine çıkarma, bunun yerine bölme koydun. Şimdi ne anlamı geliyor bu? altı çarpı B'nin üçe oranı kime eşit olmak zorunda? dokuza. E bu durumda altı ile üç sadeleşse, yani iki B kime eşit geldi? dokuz eşit gelmedi mi? İki tarafta ikiye bölsem e B ne eşit gelecek? dokuz bölü ikiye. dokuz bölü iki bir doğal sayı mı? Değil. Dolayısıyla demek ki bu ne anlama geliyor? Buradaki çıkarma ile bölmeyi yanlış yere koyduk. Demek ki aslında burası çıkarma, burası bölme olacak. Bir de eğer ki böyle yaparsak elimize ne geçmiş olacak? dokuz eşittir altı artı A bölü üç ve aynı zamanda dokuz eşittir altı çarpı B eksi üç elimize geçmiş olacak. Bundan sonra işlemleri yaparsak paydasında gizli bir var, içler dışlar yap. Yani altı artı A eşittir yirmi yediden A kaç gelmiş olacak? yirmi bir. Bunu cebime koydum. Eksi üç sol tarafa at. on iki eşittir altı B'den B'de kaç gelmiş olacak? iki. E B'miz iki geldi. A'mız yirmi bir geldi. Bu durumda ikisini toplarsak da sorunun doğru yanıtı Denizli, yani yirmi üç gelmiş olacaktır. İkinci soru. Kümesinin elemanlarından dört tanesi seçilip bu elemanlar her biri farklı kutuya gelecek şekilde aşağıdaki yerlerine yazıldığında bu eşitlik sağlanıyormuş. Seçilmeyen eleman hangisidir diye soruyor. Bakın sorunun en önemli yeri şu arkadaşlar. Buradaki her bir sayı birer tam sayı değil mi? Tam sayı. Demek ki buraya, buraya, buraya ve buraya tam sayı gelecekse olay şu aslında bak. Tam sayı ile tam sayının farkı tam sayı olmak zorunda. E buraya da bir tam sayı gelecekse o zaman burasında bir tam sayı olması lazım. Yani senin şuradaki kümeden seçeceğin eleman yüzde yüz beşi bölecek ki burası bir tam sayı gelsin. E peki beşi bölebilen hangi sayı var burada? Tabii ki de bir. O zaman buraya bir kere biri koyduk. Bu geçti. Şimdi biri yazdık. Geriye ne kaldı? beş artı bir tane sayı yazacağız. Eşittir. Şuraya da iki tane sayı yazıp birbirinden çıkartacağız. Ve geriye hangi elemanlar kaldı? iki, üç, altı, on. E deneyelim. Mesela ben buraya gitsem ikiyi yazsam. beş, ikinin toplamı kaç geldi? yedi geldi. Bakın dikkat edin. Yanda iki tane sayının farkı yok mu? Var. O zaman sen ikiyi yazdığın zaman kalan üç tane sayı arasından şunu kontrol edeceksin. Farkları yedi olan iki sayı var mı? Var mı? Evet var. ona üç var. O zaman demek ki bu ne anlama geliyor? Sen sayıları doğru seçtin. E bu durumda beş, iki, on, üç geldiğine göre e şurada altı hiç kullanıldı mı? Kullanılmadı. Demek ki seçilmeyen eleman neymiş? altıymış diyeceğiz. Geçiyorum üçüncü soruya.
İki tane eşitlik ver, eşsizlik vermiş. Üç tane yargı var. Her zaman doğrudur diyor. Arkadaşlar her zaman doğrudur sorularında değer veremezsiniz. Genel manada çözmek zorundasınız soruyu, tamam mı? Şimdi birinci yargıdan başlayalım. Bir kere C'miz kesinlikle eksi mi? yüzde yüz eksi. Geliyorum ikinci yargıya. A eksi D ifadesi artı mı eksi mi? Şimdi A'mız yüzde yüz artı mı eksi mi? yüzde yüz eksi. Arada bir eksi var. Peki D'miz ne? E D'miz de artı. Artı ile eksinin çarpımı ne geldi? Eksi geldi. Peki eksi ile eksinin toplamı ne geldi? Eksi geldi. E bu durumda eksi ile eksinin çarpımı artı gelmesi gerekmiyor mu? Gerekiyor. Ama işlemin sonucu eksi olduğu için bu durumda birinci yargı yanlış. Geliyorum ikinci yargıya. A'mız zaten kesinlikle eksi. Onu cebime koydum. Geliyorum B eksi C ifadesine. Şimdi B'miz artı mı eksi mi? B'miz zaten kesinlikle artı. Arada eksi var. Peki C'miz ne arkadaşlar? E, o da eksi. Eksi eksinin çarpımı ne yaptı? Artı yaptı. Eğer ki artıları toplarsam bu işlemin sonucu ne geldi? Artı geldi. Artı ile eksinin çarpımında eksi olduğu için ikinci yargı kesinlikle doğru çıktı. Geldim üçüncü yargıya. B'miz yüzde yüz artı. Geliyorum C eksi A'ya. Şimdi C'miz artı mı eksi mi? C'miz eksi. Onu bir kere bir yazalım. C'miz eksi. Arada eksi var. Peki A'mız ne? A'mız da eksi. Eksi ile eksinin çarpımı artı geldi. Yani en son eksi ile artı toplam şekline geldi. Şimdi bu ifadenin sonucu artı mı eksi mi bunu bilebilir misiniz? Bilemezsiniz arkadaşlar. Çünkü bana burada artık sayısal değer lazım. Mesela diyelim ki eksi olan iki olsa artı olan bir olsa sonuç eksi gelecek. Ama eksi olan bir olsa artı olan iki olsa sonuç artı gelecek. E burada elimde sayısal değer olmadığı için o zaman bunun işareti kesin değil. Kesin olmadığı için üçüncü yargıyı alamıyorum. O zaman sorunun doğru yanıtı yalnız iki, yani Denizli gelmiş oluyor. Gelelim dördüncü soruya. A B C tam sayı iken, bu arada tek çift sorularında en önemli yer tam sayı arkadaşlar. Tam sayı olması çok önemli. B artı C ve A çarpı C ifadeleri tek sayıymış. Şunlardan hangileri bana tektir diye soruyor. Şimdi bir kere A çarpı C tek sayıysa arkadaşlar isterseniz elinde, elinizde yüz tane sayı olsun. Bu sayıların çarpımı eğer ki tekse o sayılardan her biri tek olmak zorunda. Bunu unutmuyorsunuz. Tamam. E bir de sen kimin tek olduğunu biliyorsun? B artı C'nin tek olduğunu biliyorsun. E şimdi C tekken tekle kimin toplamı tek yaptı? Çiftin. Bu durumda elimize üç tane yargı geldi. bir. A tek. iki. B çift. üç. C'miz tek. Şıklarda teker teker yerine yazalım. Hangisinin tek olduğunu görelim. Birinci yargı A artı C. E sen tek iki tane sayı toplarsan tek artı tek ne yapacak? Çift yapacak. Bunu geçtim.
İkinci yargıya geldim. A'mız tek, B'miz çift. Eğer ki tekten çift çıkarsa bunun sonucu ne gelecektir? Mutlaka tek gelecektir. E, B'miz çift olduğu için tekli çiftin çarpımı ne gelecek peki? Çift gelecek. O zaman ikinci yargı da gitti. Üçüncü yargı B'miz çift, C'miz tek. Çiftten tek çıktı, ne geldi? Tek geldi. Peki C'miz ne? E, o da tek. Peki tekli tekin çarpımı ne geldi? Kesinlikle tek geldi. O zaman üçüncü yargı doğru gelmiş oldu. Yani cevabımız da yalnız üç ile Bursa gelmiş oldu. Geliyorum beşinci soruya. Bu tarz sorularda her zaman yapmanız gereken şey şu. Sonucun olduğu yerden başlayın arkadaşlar. Sonucun olduğu yerden başlayın. Bakın şimdi. Sistematiği kontrol ederken her zaman az sayının olduğu yere doğru gidin. Bakın az sayı burada. Demek ki bu ne anlama geliyor? Sistem burada bitmiş. Benim işim her zaman burada. Tamam mı? Baştan başlamayın. Buraya gidin. Şimdi sen sekiz ile beşe ne yaparsan on üç gelir. E, toplama. Demek ki bu aradaki işlem toplama. yedi ile bire ne yaparsan sekiz gelir. E yine toplama. yedi ile eksi ikiye ne yaparsan beş gelir. Toplama. üç ile eksi ikiye ne yaparsan bir gelir. Toplama. Burası toplama. Burası da toplama. Yani buradaki tüm işlemlerin ben bir kere toplama işlemi olduğunu anladım mı? yüzde yüz anladım. Sakın şunu yapmayın işte. Hocam A ile eksi biri toplayayım, ben şuraya bir kere A eksi bir yazayım demeyin. Lütfen en sondan başa doğru gidin. Şöyle düşünün. N ile biri toplarsam eksi iki yapar. E, eksi üçü bitti. Bundan sonra dört ile neyi toplarsam bir yapar. E, eksi üçü bunu da yazdık. Peki dört ile neyi toplarsam eksi üç yapar? dört ile neyi toplarsak eksi üç yapar? Eksi yediyi bunu yazdık. Eksi bir ile neyi toplarsak eksi yedi yapar? E, eksi altıyı bunu yazdık. Eksi bir ile neyi toplarsam dört yapar? beşi bunu yazdık. Ardından da beş ile neyi toplarsam eksi üç yapar? Eksi sekizi. E, hem A değerini hem de B değerini bulduk. O zaman bu iki sayının çarpımı da kırk sekiz yani Ceyhan gelmiş oldu. Lütfen bu tarz sorularda her zaman sondan başa doğru gidin arkadaşlar, tamam mı? Sondan başa doğru. Geliyorum altıncı soruya. Kutuların içine şu dört tane işlem yazılacakmış. Buna göre A ve B'ye ne verirsen bunlar sağlanır diye soruyor. E deneyeceğiz. Deneyeceğiz. Yani mesela şöyle yapın. Şimdi dört, iki böyle çift gözüküyor ya bak. Ben şuraya bir eksiği koysam. Niye koyuyorum bir eksiği? E karşı tarafa atarsam sekiz gelecek. Hani dört, iki var çift, belki oradan kurtarırım işi, değil mi? Şimdi bak. Ben bu eksi beşi buraya koysam, yani eksi buraya koysam. Eksi beşi karşı tarafa atsam. O zaman dört kutu işlemi ikinin sonucu sekiz gelmeyecek mi? Gelecek. E dört ile ne yaparsam iki sekiz yapacak? Çarparsam. Demek ki çarpıyı buraya getirdik. Şimdi devam edelim. Elimizde kim kaldı? Toplamayla bölme mi kaldı? Bu işlemin sonucunun on olması için bakın toplamayı buraya, bölmeyi de şuraya yazsak. on ikinin üç oranı dört geldi. E dört ile altıyı toplarsam ne gelecek? on gelecek. O zaman A kutusuna çarpı geldi. B kutusuna bölme geldi. Buna göre sırayla A çarpı B bölme ise sorunun doğru yanıtı da Denizli gelmiş oldu. Tamam.
Yedinci soru. İki tane eşitsizlik vermiş. Buna göre hangisi kesinlikle pozitiftir diye soruyor. Şimdi bir kere dikkat edin. Siz yüzde yüz A'nın bir kere işaretinin artı olduğunu biliyorsunuz. Peki aynı zamanda B çarpı A'nın işaretinin ne olduğunu biliyorsunuz? Eksi. E, A artı iken artı ile neyin çarpma eksi gelir? Eksinin. O zaman B'mize sonuç olarak ne gelmiş oldu? Eksi gelmiş oldu. E, B eksi iken sonuçta dikkat edin B sayısı C'den daha büyük değil mi? C daha büyük. E, eksi olan sayı bundan daha büyükse o zaman C'nin işareti ne olmak zorunda? yüzde yüz eksi olmak zorunda. Şimdi biz bir şey bulduk. A artı B eksi C de eksi geldi. Teker teker şıklarda yerine yazın. Hangisi pozitif geliyorsa onu alacağız. Artıyla eksinin çarpımı demiş. Bu bir kere eksi gelecek, yanlış. A'mız artı, B'miz eksi, C'miz eksi. Çarparsam ne gelecek? Artı gelecek. O zaman B şıkkı doğru yanıt gelmiş olacak. Geliyorum sekizinci soruya. sekizinci soru. Bir duvardaki doğrusal üç çivinin çakılı olduğu noktalardan geçecek biçimde reel sayı doğrusu çizilip bu çivilere üç tane sarı özdeş, dört tane kırmızı özdeş, iki tane mavi özdeş kart asılmıştır. Her bir kartın kütlesi gram cinsinden bir rakamı, yani bunların kütleleri ayrı ayrı birer rakamı ifade edecek. Ve unutmayın, sarılar kendi arasında aynı, kırmızılar aynı, maviler aynı. İfade etmek üzere bir çivide asılı duran kartların toplam kütlesinin gram cinsinden sayısal değeri o çivinin çakılı olduğu reel sayı doğrusundaki noktayı ifade etmektir. Bana şunu ima ediyor. Mesela buradaki her bir sarının kütlesi x kadar olsa, o zaman hepsinin toplamı ne yaptı? üç x yapmadı mı? Yaptı. Buradaki kırmızılardan her biri y olsa toplamı ne yaptı? dört y yaptı. Mavilerden her biri z olsa e burası iki z yapmadı mı? Arkadaşlar burası sayı doğrusu olduğu için benim buradan çıkardığım yorum şu. Demek ki üç x'in olduğu yer dört y'den küçük. O da iki z'den küçük olmak zorunda. Doğru mu? Doğru. Şimdi bir yorum daha var ama dikkat edin. Her birinin kütlesi neydi? Gram cinsinden bir rakamı ifade ediyordu. Şimdi benden ne istiyor peki soruda? Sarı, kırmızı ve mavi renkli kartlardan birer tanesinin kütleleri toplamı gram cinsinden en çok kaçtır? Yani şunu istiyor. X artı Y artı Z maksimum kaçtır diye soruyor bana. E ben de bunun için ne yapmak zorundayım? X, Y, Z'yi büyük seçmek zorundayım. Ve X, Y, Z kim? Rakam. Bakın büyük değer seçeceğim için her zaman büyük yerden başlıyorum. Yani en büyük yerden başlayalım. Şimdi senin burada Z yerine yazabileceğin en büyük rakam kaç? dokuz. Z yerine gittim. En büyük dokuz seçtim. E bu durumda şurası ne olmuş oldu arkadaşlar? on sekiz gelmedi mi burası? Bak burası on sekiz geldiyse ben bir yorum çıkartıyorum. dört y kesinlikle on sekizden küçük olmalı ve y rakam. E bu durumda y'nin alabileceği maksimum değer kaç? E dört. Y çünkü beş olsa yirmi olacak, on sekiz geçecek. E şurası da on altı geldiyse dikkatli olun. Bu durumda üç x de on altıdan küçük olmak zorunda. E üç x on altıdan küçük olacaksa x maksimum kaç olabilir? E beş.
X'de beş versem on beş olacak. on altıdan küçük verecek. altı olsaydı on sekizden on sekiz olacaktı. on altı geçmiş olacaktı. Olamaz yani. Yani bu durumda Z değeri dokuz, Y değeri dört ve X değeri beş bize verilen değerler arasında maksimum değerler geldi. O zaman hepsinin toplamında kaç yapar totalde? on sekiz yapar. Yani sorunun doğru yanıtı Edirne gelmiş olur. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.